Ya bu arada hani sosyal mesafe falan diyoruz ama benim de maskemin şeyi koptu ya, lastiği koptu. Şansa bakar mısınız? İşte arabada Allah'tan var.
Ben şöyle aradaki mesafeyi böyle koruyorum daha iyi.
Ee, buradan hemen sosyal mesajımızı verelim.
Hı hı.
Hani maskeler önemli bir şey.
Kemal.
Yani elimizde olmayan sebeplerden dolayı e, şu anda koptu efendim. O yüzden hani sanmayınız ki takmamazlık ediyoruz. Bunu da buradan hemen söyleyelim.
Evet.
Fora'dayız. Evet.
Cunda Faro Glamping.
Ben de ben de bugün geldim.
Hı hı.
Denizime girdim. Şimdi hazırlandım burada hemen e, Şirinkent'e gideceğim tenise kısmetse. Spor tam tam yol devam ediyor.
Kaç yapıyorsunuz?
Kitesurf devam ediyor.
Evet, ünlü.
Şu anda görüştüklerimiz var ama e, mesela dün haber geldi. Bir sette korona çıktı ve set duraklatıldı şu anda.
Abi.
Ee, çok haberlere yansımadı ama tabii biz içeride olduğumuz için bunları duyabiliyoruz. Yani bunun tedirginliği var tabii. Yani bir işe başlıyorsanız çok büyük bir emek veriliyor ve daha sonra bir bakıyorsunuz böyle bir hastalık olayı çıkıyor. Bütün işler duruyor yani bir anda. Şimdi bakalım bu neye evrilecek, nasıl sonuçlanacak? Ee, böyle haberlerde tabii duyunca demoralize oluyoruz. Göreceğiz.
Nasıl geçti zamanınız?
Ben e, korona günlerinde aşağı yukarı e, iki buçuk aydır buradayım ben. İstanbul'da bu olaylar başlamadan önce geldim ailemin yanına. Ee, güzel geçti. Nispeten tabii ki şehire göre, şehirde yaşayan insanlara göre şanslıyız biz. Şükrediyoruz Ayvalık'ta olduğumuz için. İyi geçirdik. Yani bol bol spor yapmaya çalıştım ama tabii bu dönemde tabii çok <laughs> yemek yediğimiz için birazcık kilo aldık. Şimdi onun için devamlı e, böyle aktivite, kitesurf, efendime söyleyeyim e, tenis, e, koşular devam ediyor yani.
Vermeye çalıştım. Çok iyi.
Şu anda e, şöyle söyleyeyim, e, tabii ki kafamızda var. Ben komedi işlerini çok seviyorum ama yani inanın e, çok büyük bir kaos var sektörle alakalı. Yani evet giren işler var ama e, açıkçası mutfak kısmı çok karışık. Yani e, tedirginlikler var. İşte dediğim gibi az önce bahsettim. Hani sette çıkan hastalık durumları var. Bunların yansımaları olacak. Yani biz böyle tedirgin, adeta böyle bir ormanda, vahşi bir ormanda ceylan e, dürtüsüyle böyle tedirginliğiyle yürüyoruz şu anda. Hani bizde de menajerlerimiz var biliyorsunuz zaten. Onlara işler geliyor. Onlar yönlendiriyorlar. Yani bu dönemde açıkçası e, biraz da ölü taklidi yapıyoruz. Hani bakalım neye evrilecek onu bekliyoruz. Yani bir aşı çıkar, bir şey olur, ilaç olur. Hani onunla alakalı e, bakalım bizi de o tedirginliğe atacağız. Biraz daha güve- güvenimiz gelecek ama e, yani inanın şehirde olmak bile bazen korkutuyor insanı yani. Allah herkesin yardımcısı olsun. E, müm- devam etmesine böyle bir olayda mümkünat yok. Çünkü sağlık her şeyin başı sağlık yani. Eğer ki Allah korusun ölüm vesaire falan da olursa yani kimse dizi falan dinlemez tabii ki bununla alakalı. Bir olay var ama bunun sonucunun ne olacağını bilmediğimiz için tedirgin şekilde bekliyoruz biz de. Yani hani tek temennimiz bir an önce işte böyle medikal olarak işte ilaçların vesaire bulunup bir, bir şekilde çözüm bulunması ki hani bizim de güvenimiz gelsin. Şimdi işte mesela sette bir kuaförden Bulaşmış, diğer ekibin e, test etmişler. Negatif çıkmış ama hani mukadderat yani, ne olacak bilmiyoruz yani. Bir menajerlik şirketi kurduk biz. Ee, çok da güzel gidiyordu ama e, tabii o işlerde anlaşma çok önemli bir şey. Çok fazla anlaşamadık bu konuyla ilgili. Ayrılıklar yaşadık. Şimdi bakalım yine ne yapacağız? Koşturuyoruz yani.
Rica ederim. Yani pardon.
Yok, çok fit değilim bu aralar <laughs> maalesef beslenmeden dolayı, anne yemeği. Ee, ben düzenli spor yapıyorum. Haftanın en azından üç günü koşmaya da e, yani dikkat ediyorum. Cunda'nın e, futbol sahasında koşuyorum düzenli olarak. Onun haricinde rüzgar varsa kitesurf yapıyorum. Ee, şu anda da Şirinkent Tenis Kulübü'nde e, tenis antrenmanlarım var ciddi olarak. E, onlara devam ediyorum. Ben mesela Tom Hanks'i çok beğenirim. Haluk Bilginer'i çok beğenirim. E, daha böyle e, komedi dram oyuncularını çok severim ben. Yani o yüzden e, mesela Haluk Bilginer hakikaten bir e, masterpiece dediğimiz, yani başyapıt adamlardan bir tanesi yani. Hani Allah nasip etse de aynı şeyde denk gelsek yani bir işte daha.
Ödül dalı geldi adam Türkiye'ye.
Yani tabii canım, inanılmaz insanlar. Tabii. Benim idolum şey, e, şey Şevket Altuğ.
Neden?
Ya çünkü ben biz beraber yani onunla büyüdük çocukluğumuzda. Şener Şen mesela, Şevket Altuğ. Ee, ve yani gerekli kıymeti göremediğine inanıyorum ben bu insanların. Ve zaten sektörde de yanlış bilmiyorsam, hani buradan özür dileyerek söylüyorum, sektöre küsmüş bir e, aktördür kendisi. E, ben çok beğenirim her zaman bütün oyuncu draması, komedisi. Yani eski Türk filmlerine de baktığınızda inanılmaz bir insandır. E, çok da kişinin hatırlamadığı bir insandır. O yüzden benim kalbimde de yer etmiş bir insandır.
Yerine de geldi damgası duruyor.
Yani hani Şener Şen, efendime söyleyeyim Şevket Altuğ, e, o benim triodan, üçlüden ikisinin başı başında gelir yani.
Yeşilçam'ın vefasız olduğunu söylerlerdi.
Evet.
Dolayısıyla yeni yeni jenerasyonda sen hakikaten Yeşilçam ya da sinema sektörünün vefasız olduğunu düşünüyor musun?
Tabii tabii tabii. Aynen aynen. Aynen tam tam şekil, tam full gaz devam ediyor yani.
Vefasız yani.
Tabii tabii. Aynen. Yani evet. Dizi biter, arkadaşlık biter bizde, öyle diyeyim yani. O yüzden hani ben e, çok oyunculuk zaten biliyorsunuz beni, ben yazları da burada geçiriyorum hep.
O kadar.
Yani çok az oyuncu arkadaşımla görüşürüm. Ee, yani o işler diziyle başlar, işle başlar. Ondan sonra da kaldığı yerden devam etmesi çok nadirdir yani.
Set aşklarına ne diyeceksin peki? Özellikle setlerde yakınlaşmalardan kaynaklanan bir şeyler oluyor.
Vallahi çok güzel bir şey.
Hiç başına geldi mi öyle bir şey?
Benim sette hiçbir zaman başıma gelmedi. Çünkü işle aşkı aşkı çok şey yapan bir adam değilim yani. Beraber yaşayan bir adam değilim.
Ya
Hem hem güzel bir şey hem de yani hani baktığım <clears throat> zaman enteresan şey yani tam da konuşamadım ama ben çünkü çok dediğim gibi karıştırmıyorum ikisini bir arada. Ama şey olsa güzel olur yani.
olanlar için neler düşünüyorsun?
Ya Allah mutlu mutlu etsin yani, ne diyeyim yani, çok güzel bir şey.
Peki yürüyor mu genelde? Evliliğe kadar gidebilecek kadar uzun sürebiliyor mu?
Ya ben şu anda e, evliliklerin çok zor yürüyeceğini düşünen bir adamım yani.
Hayır, ben set aşklarının uzun süre soluklu olabileceğinden, olup olmayacağından bahsediyorum.
Aynen. Yani normal evlilik çok uzun süremiyor. O nasıl uzun sürsün onu demeye çalıştım yani.
Tamam.